ÇiftHane Tarım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Allah'ın izniyle arpalarımızı biçmeye başladık. Biçerin yanına gidiyoruz Furkan'la beraber. Furkan önde çift dorse remorkla. Ben de arkada onu takip ediyorum. Furkan'da iki tane dört tonluk dört tekerli remork var. Bende de bir tane iki tekerli sekiz tonluk var. Bu şekilde bunları doldurmayı düşünüyoruz şu an. İçerimiz de şu karşıda gözüküyor arkadaşlar. Oraya geçeceğiz ana yoldan. Yine oraya iniş yapacağız. Furkan da yavaşladı galiba, video çektiğim anda da biraz yavaş gitmeye başladı.
Arkadaşlar arpa hasadımız başladı. Birkaç gündür biçiyoruz. Hafif saplarında nemlik var. Nem var yani. Bir de yeşil ot tohumları var arpaların içinde. Ama işte beklemeye gelmiyor. Bir taraftan mercimek, bir taraftan biçerler geldi falan. Bayağı sıkışıyoruz şu aralar.
Burası kırk dokuz dönüm bir tarla. Yol kenarında zaten uzak bir tarla. İki vagon taktım o yüzden. Arpalar bu şekilde. Verimleri üç yüz, üç yüz yirmi, üç yüz otuz böyle değişiyor.
Biçerimiz de beş seksen newholland. Buranın verimi nasıl?
Buradan bu kulağıyla beraber bir depo aldık. Daha burası duruyordu. Şu anda biçiyor. Birazdan dolar zaten bir depo daha. Bu tarla çok iyi bir tarla değil arkadaşlar. Buradan karayolları toprak falan aldı. O yüzden böyle aşağıda kalıyor tarlanın bir kısmı. Toprağı çok verimli değil. Ama e, arpa yine de buğdaydan daha iyi veriyor bu tarz tarlalarda. Arkadaşlar biz bir hemen hemen on senedir falan böyle samanlı biçeri aldırıyoruz tarlalarımızı. Yani bunun bir artısı var. Önceden dönüm parası veriyorduk biçerlere. Samanla aldığı zaman dönüm parası vermiyorsunuz. Saman onlara verebiliyorsunuz. Veyahut da samanı kendinize alıp römork başına para verebiliyorsunuz. Bir de onlardan da daha büyük bir katkısı var. Tarla tertemiz oluyor. Yani önceden normal esteli biçer biçtiği zaman ister istemez arkadaşlar bir yerden yangın çıksa tarlaların hepsini yakıyordu. O da verimi düşürüyor. İçinde ölen börtü böceği siz düşünün artık yani. Onlara da yazık günah. Bu şekilde daha iyi. En azından sapı para ediyor. Sen yine mi arıza yaptı? Ne yaptı ya?
Yine bir sorun oluştu ama hadi hayırlısı inşallah. Kötü bir şey değildir ya. Of of of. Hayır. Bir bilye dağıttı büyük ihtimal yine.
Kayış vuruyor, kayış.
Abdullah şuradaki.
Kayış vuruyor lan.
Şuradaki kayıştan geliyor.
Kaçırıyor, kaçırıyor. Kaçırıyor. Heh, dönmüyor.
Ot sıkışmış herhalde arkadaşlar.
Temizledi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz nemli olduğu için ot toplama yapmış. Depomuz da dolmak üzere arkadaşlar. Helezon açtı. Furkan da geliyor. Onu bir boşaltalım. Buradan da videosunu çekeyim ben. Gördüğünüz gibi buranın toprağından dolayı arpalar biraz zayıf. Abdullah ne veriyor sence tahmini bura?
Vallahi dönüme üç yüz kilo falan veriyor. iki üç yüz.
Toz girer ya.
Biçer nasıl abla, memnun musun? Arıza durumu, yakıt durumu, iş kapasitesi.
Hiç memnun değil. Hiç memnun değil.
Neden?
Arpalar yaş. İçeri yemiyor. Ondan sonra yakıt fazla yağmıyor. Yani biraz daha bekleseniz olmaz mı? <laughs> Hep bilye dağıtıyor ya. Yaş olduğundan dolayı biçer zorlanıyor ya.
O yaş olduğundan dolayı mı oluyor o bilye dağıtma?
Aynen yaş. Biz memlekette de çok yaşmıştık. İşte çok zorladık orada. Burada da zorlanınca en sonunda dayanamayıp
İflas etti diye.
aynen öyle. Dağıtıveriyor.
Hmm. Arkadaşlar gözükür de yaş gözükmüyor ama arpaların işte ar-, sapların alt kısımlarında ve bir de tarlalarımızda ayrık otu dediğimiz ot var. Ondan dolayı o otlar yeşil. O yüzden biçerim zorluyor.
Bizim memleketin toprağı zayıf olduğu için, yani bir de kumluk olduğu için verim az olur.
Aynen. Hmm.
Bizim bizim oran toprağı kırmızı kırmızı toprak en verimli topraklardan biri. O yüzden
Ya işte dediğim gibi bak bu sene biz üç yüz kilo üç yüz elli kilo civarında arpa verimi var arkadaşlar. Biz iyi diyoruz. Bu arkadaşım memlekette Urfa, altı yedi yüz kilodan aşağı buğday biçmiyorlarmış. Siz hesaba katın. Bu sene biçtiğin iyi bir yer var mıydı?
en iyi yer vardı. Bizim köye yakındı. Adam iyi bakım yapmıştı. Dönüme bir ton yüz kilo verdi. bir ton yüz yirmi kilo falan.
Ay maşallah arkadaşlar, işte görüyorsunuz. Bizim dört beş dönümde aldığımız verimi adamlar bir dönümde alıyorlar. Toprağımız beyaz, kireç toprağı arkadaşlar, bilirsiniz. En verimsiz topraklardan biri. Bura iki sene önce de buğday ekiliydi arkadaşlar bu tarlada. Söylediklerine göre bir remork işte biraz önce boşalttığımız vagonu anca doldurmuştu. Şu an döktüğümüz iki depo arpa oldu. Daha bir depodan da fazla çıkar yani. Arpa buğdaya göre biraz daha verim iyi oluyor bu tarz topraklarda.
Bu kısmın da toprağını karayolları almıştı. Biraz önce anlattığımız gibi yol yapımında kullanılmıştı. O yüzden buraya toprağı daha zayıf üst kısımlara göre. Saman doldu arkadaşlar. Kamerada işte buradan izliyorlar bu şekilde.
Şöyle sabaha kadar aksa keşke. <laughs> Değil mi Recep?
Keşke. Emmin de köpükle doldurmuş. Bak oraları iyi yap.
He. Ben oraya naylon koyduydum da. Köpük daha iyi.
Zaten kendine bak gel. Şunlar işte o onduruk. Bir kere tıkayanlar. Şu yeşiller.
Onduruk diyoruz kardeş yani arkadaşlar. Bir sonradan Ekin kardeş getiriyor. Bu vagonlar şu öndeki balık sırtı full, kenarları köşeleri dolduğu zaman yedi yüz elli çineğe yakın alıyor. Bu arkadaki de yedi yüz çinik alır hemen hemen. Ama işte biçerden dolduğu için
O kadar aldım.
tamamen dolduramıyoruz. Bir de arpa olduğu için arkadaşlar çok da girip düzlemek istemiyorum açıkçası içine. Kaşındırıyor. Akşama kadar tarladayız daha. Kaşınmak istemiyorum. Değil mi Recep?
Öyle de. Açılmak istemiyor mu?
Ha. Tarlanın şu aşağıda bir yeri kaldı. Biraz da şurada var. Herhalde bunları almayacak burayı.
Kaç dönüm söyleyeyim mi sana?
Burası kırk dokuz dönüm.
Alanda sekiz dokuz dönüm gelir.
Vallahi. O zaman bir depo anca çıkar. Çıkar mı?
Evet tamam.
Hemen hemen. Şu an üç depo oldu arkadaşlar. Bir depo daha çıkarsa dört depo. Zaten ortalama on, on bir, on iki o kadar dönümde bir depo doluyor. Deposu da iyi dolduğu zaman beş yüz beş yüz elli çinik kadar alıyor.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zor güç aldırdık vagonları. Biraz içine girmem gerekti ama o kadar da olsun. Şimdi bunları köye götüreceğim yıkmaya. Ben sizi kafama alayım birazdan. Sonra yolda devam edelim arkadaşlar. Evet. Şöyle kapatayım, ses gelmesin. Yola çıkalım. Şimdi ben bunları harmana döküp geleceğim arkadaşlar. Şu an arpa döktüğümüz yere geldim. Arkadaki römorku bırakacağım. Şu öndekini boşaltacağım önce. Selamünaleyküm. Arkadaşlar bu döktüğümüz yer bizim. Burası da eniştemin. Şu an getirdiğim tarla eniştemindir. Bunu buraya boşaltacağız şimdi. Şöyle bize ait herhalde.
Arkası arpaya girmeden açıyorum ki toza girmeyeyim diye. Ama tarlada zaten gireceğimize girdik. Şimdi bunu biraz daha geriye ittirip dökeceğim arkadaşlar. Camı da kapatalım da toz gelmesin. İşlem tamam arkadaşlar. Bunu bıraktığım zaman kalmıyor. Kalsa iyi olurdu da. Benim bastırmam gerekiyor. Şöyle aşağı ineyim. Videoyu da tamamlayayım, bitireyim. Bu da böyle bir harman videosuydu. Daha harman videolar gelecek büyük ihtimalle arkadaşlar. Çünkü ekim biçeceğiz, mercimek patoslayacağız. Mercimeğin biçim videosu var. Onu da çekeceğim hala. Daha çekmedim henüz fırsat bulup da. Videomuz böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.